Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Cyclops var. Ee, biliyorsunuz kendisi Meta'nın unuttuğu kahraman. Bırak Meta'yı, oyuncuları, yapımcılar bile, yöneticiler bile oyunu Cyclops'u unuttu. Ee, her ne kadar güçlü bir büyücü olsa da maalesef bir türlü meta olmuyor arkadaşlar. Bir dönem böyle ormanda falan oynanıyordu ama sonrasında yine saldı kendini. Doğru oynamak gerekiyor. Sürekli hasara sahip. O yüzden sürekli hasar vurabileceğimiz itemler tercih etmeliyiz. Pek böyle alan hasarına sahip olmadığı için de tercih edilmiyor diyebiliriz. Temiz hasar vuruyoruz. Kagura kardeşimiz agresif oynamayı seviyor. Kankam, şunu bir alayım. Sonrasında akıllı asa alacağım. Yani gelelim ama Joy kardeş burada beleş kill var. Canım benim, ciğerim benim. Sen öldün bu arada. Senin kaçabilecek hiçbir yerin yok kardeş. Seni de ben yoğururum burada. Hamur gibi yoğururum hem de. Lan! Lan! <laughs> Ya ne şanslı adam ya. Vallahi Joy gelmese ölmeyecekti ha. Son anda kalkan alıyor ya şemsiyesinden dolayı. Kankam alabiliriz bunu rahatça. Sorun yok yani. Julian üstüne gitmiş zaten. Nerede o? Ha. Ama ultisi vardır onun ya. Hiç uğraşmayayım onunla ben. Bodoslama gideyim Kagura'nın tepeye. Bu arada çok hızlı bir şekilde X Y'yi kesebiliriz. Öyle bir yeteneğimiz var. Uzaktan bir ulti. Base'e kadar gitse base'e kadar da kovalıyor zaten ultimiz. O güzel yanı işin. Kanka vallahi çektin sandım biliyor musun? Allah kardeşim monç atak diyorsun ama nasıl monç atak? Yarışmacımız Yaşar desteğe geldi beyler. Bana bir tık yardım gelir mi bir tık? Sanırım ben öldüm.
Oğlum ben de bu takımdanım. Ben de ben de ben de ben de. Ya be salak çocuk. Gelsen bana yardım etsen. Adamı keseceğiz ya. Keseceğiz ya. Minyon kesiyorsun lan. Çaresizce üstüne koştum adamın bana yardım etsin diye. Ya bunlarla var ya. Bırak oyun oynamayı. Yürünmez bile yolda, yürünmez. Vay arkadaş sen ya. Gavur pislik. Pik ekranında da zaten bir ton toksiklik yaptı. Ne demişler kardeşim? Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Doğru söz. Kagura'ya salladım her şeyi. Bu deli ölmez diye. Neyse güzel. Kanka geleceğim hemen şu midi iteyim de. Akıllı asayı bilerek erken almak istedim. Anca eritirim bunları diye. Sonra kitap alacağım tabii ki. Kitapsız olmuyor. Kitapsız olur da bekleme süresine ihtiyacı var bu hero'nun en çok ya. O şekilde güçlü çünkü. Üste gidip düşürmek güzel bir seçenek ama gittiğim an midi açabilirler. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Vallahi internete gitmiş. İnternete gitti adam. Acımayız oğlum, sabah savaşta her şey mübahtır. İnancım yok benim. Kanka çekebilirsin mi? Okey. Geliyorum, o pislikten intikam almamız lazım. Ki ölecek zaten, bana gerek kalmadı. Yeşili bari kesem. Boşuna gelmiş olmayalım. Tamam kanka. Kanka siz nasıl bir hastasınız ya? Hastayız işte kardeşim. Biz de böyle bir deliyiz yani. Kagura bizi gösterdi moruk. O çocuk salar mı acaba? Gelir mi? Gelirse yuh diyeceğim yani. Bizi gördü çünkü. Yok dayı, bu gelmeyecek bu. Maymun gözünü açtı meselesi oldu çünkü.
Of! Amanın bo! Güzel. Solda Kagura olabilir mi? Yokmuş. <laughs> Yalnız <laughs> Aa, selam verdi, borçlu çıktı. Beyz atma efekti güzelmiş. Kaan gözüm sende. Burada, burada. Onu bir tutuverelim. Meydanda ya. Çok iyi. Oy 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 oy. Ya hiç affedecek bir hasar yok şu Julian'da, biliyor musunuz? Güzel sapladı. Bir sapladı, bir saplandı. Şimdi konsantre almak istemiyorum. Ayaz falan alınıyor. Muhtemelen Atlantis falan da çekerler. Bunlar öyle çok can çaldırmazlar kendilerine. Kan kanatları alasım var. Çok güzel oluyor çünkü. Bir de parlayan asa da tercih edebilirim. Hmm. Ne yapsak? Kristal alalım önce bir. Ya da dur ya. Kan kanatları. Kan kanatları adamdır oğlum. Aksini iddia edenle muhabbeti kesiyorum. Ya ben tek kişiyim. Yapma bana şunu. Öf. Ya oğlum beni mi bekliyorsunuz lan? Beni mi? Lane'e yeni geldim. Bir saattir burada bizimkiler dans ediyor, ortam yapıyor, piyasa yapıyor. Neredeyse drift çekecekler. Güzeldi. Her neyse işte geldim. Atmadıkları şey kalmadı. Bu da benim bahtsızlığım oluyor işte. Bu arada bunlar yavaştan toparlıyor. altı üç oynuyor A D C'leri. Bizimki bana hiç güven vermiyor. Sıkıntılar var yani. Ay sıfata tüküren ben senin gibi tankın. Sinsi sinsi geliyorsun şerefsiz. Q'su var bir daha. Bence ben bunu A F K iken kestim diye bana sinirlendi, darıldı.
Tamam kanka geleceğim. Birini tutacak herhalde. Beni çağırıyor. Beni bekle bro, geliyorum. Birazcık duvarları deldim. Geliyorum. Yoldayım. Allah beni kahretmesin. Allah beni kahretmesin. Rencime girdi sandım, gittim. Yeşile ulti attım. Dünyanın en iyi ultisiydi ya. Onu, arkadaşlar o kısmı yok. İ-, izlemediniz de. Müsait bir yerde duracak o. Vursana oğlum, niye vurmadın? Oğlum niye vurmadın? Niye? O diyor başka takım, başka oyuncular da vardı diyor. Ya şu Argus var ya. Cukkalayayım bakalım onu ha. Güzel bir hasar bıraktım son anda ona. Güzel. Mavimi de aldım. Gel buraya, gel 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 sen gel gel. Zamazingo. Emmoğlu yeter yeter yeter. Helal lan, nasıl kestin onu? Aa, ulti bastı. Kardeşim oradan veriyorsun bir adalette. Şerefsizliğine ulti basasım var sadece. Ya bırak artık beni ya. Aman aman. Bırak artık beni kardeşim ya. Öf. Abi ihale hep bana niye kalıyor ya? Adam geliyor gidiyor, şamar manyağı yaptı beni ultilemekten. Birazcık da benim hatam. Ben burada gırgırına isyan ediyorum ama ne bileyim, beklemiyorum o adamdan o mesela o hareketi. Geliyor şak diye tutuyor beni. O kısma girmemem lazım normalde.
Şu Joy çok sakat hero valla. O kadar çok vuruyor ki. Özellikle nişancılara karşı tam bir tanrının gazabı gibi bir değişik bir şey yani, anladın mı? Atlas korkulu rüyam oldu bu maç benim. Çikilop. İşte Çikilop budur. Hey girl. Kuleye vurur musun? Ya Atlas. Yani beyler split atmıyorsunuz. Adamlar split'ten maç kazanacak. Allah yakalarsa keser. Helal ki. Önüm çok tehlike. Güzel oynadık burayı. Onlar orayı iter. Buraya... Ah be oğlum, ölmeseydin keşke. Helal. Onu da keser belki. Belki ne lan, kesiyor adam işte. Ne olur ne olmaz diye burayı da ittim ama mid yardırıyor gidiyor bizim lord. Kanka bir vurun bakalım. Burada biri var gördüm. Ya da biri almış gitmiş burayı. Lord'u rakibe hediye ettik gibi bir şey oldu. Daha çok farmlasınlar diye. Çikilop'tan rakibe bir adet Lord.
Kuleye vuruyorum, kuleye vuruyorum, kuleye vuruyorum, kuledeyim. Çok güzel bitti maç. Oğlum var ya orada yeşile ulti atmasaydım çok güzel olacaktı. Rezil olduk. Ne bileyim moruk, ben adamı rencime girdi sandım. Bizim çocuğun da ultisi bitmeden atayım hesabıyla bir yolladım. Şak diye yeşile gitti. Neyse orada bir de ölseydik var ya. İçten içe kendimi öyle bir söverdim ki. Çok kötü bir hareket çünkü. Neyse güzel. on altı dakika desek güzeldi maç. İyiydi arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Leomord var. Ormanda oynayacağız. Bayağıdır videosunu çekmiyordum. Hatta yorumlarda bazı arkadaşlar tehdit etmeye başladı artık Leomord videosu çek diye. Ben de bayağı beklettim, bir videosunu çekeyim dedim. Karşı takım çok iyi pik atmış. Yeni sezonun maçlarına Mystic'e doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Normalde çok hızlı bir şekilde mistik olabiliyorum bir iki güne. Ee, ama bu sezon birazcık yavaş kazacağım. Çünkü oyun bulmuyor arkadaşlar. Geçen sezonlarda bunu tecrübe ettim. Son iki sezondur falan erkenden mistik olduğunuz vakit oyun bulmuyor. Belki de ben bir de solo giriyorum. Sorun zaten solo girdiğiniz zaman. Trio girdiğinizde herhangi bir şekilde bekleme yapmıyorsunuz bu kadar. Ama solo girdiğinizde en az bir beş on dakika bekleme oluyor sıralı maçlarda. Ben de o beklemeyi yaşamak istemediğim için böyle ağır ağır kasıyorum. Kastıkça video çekiyorum falan filan. Bugün de şanslı kahramanımız Leomord. M S'imiz var yine. Çözeriz ama sıkıntı yok. Alıştık artık. Rakibin ormancısı Paquito. Kaçar o ya. Oha! Bayağı kalabalık geldiler. Bak bak sıfata bak. Ölecek hala beni tutma derdinde. Güzel. Herhangi bir şekilde kayıp yok. Rabbimiz de yukarıda birazcık farmlama fırsatı buldu. Güzel oldu. Fırtına kasacağım arkadaşlar bugün Leomord'da. Bu arada oynayacağım oraya ama. İkinci skillim yok. Tertemiz.
M S çok sıkıntı yapıyor arkadaşlar. Böyle hani bir kombolar mombolar yapabileceğiniz hero'larda M S varsa gerçekten çok sıkıntı oluyor. Özellikle mekanik o hero'ları zaten hiç oynamıyorum bu aralar. Leomord'da da en basit combo ulti, ikinci skill, birinci skill kombosunu yaparken bile o bekleme insanın moralini bozabiliyor. Ama neyse ki killimizi aldık. Rakipten de bir tane fiske çukaladık. Angela yürekli bir kardeşimize benziyor. Tut oğlum onu. Çok iyi. Harika. Şu M S'e bak, kendi kendine vurmaya gidiyor. Vur kardeşim. Açarız burayı diye düşünüyorum. Çok iyi. Açtık burayı ya. Mis gibi. Hemen gideceğim. Base'imi atacağım. Onlar da altı açmış. Biz de gidip altı açabiliriz. Biz daha karlıyız çünkü biz hem üstü açıp hem turtle aldık oradan. Ayrıca bir sürü kill elde ettik. Bunlar da burayı çalmış. Okey. Çalılardan Kadita çıkabilir. Ben saldırmak istiyorum oraya ya. Nice. Alttan olabildiğince kelimiz çalsın bakalım gold. Pakitolar ölü. O doğup da gelene kadar benim zaten çarpım gelir. Kerimiz de ölmezse iyi olacak. Şu an range'de değil, o yüzden Paquito ulti atamıyor. Pardon, Paquito diyorum, Popolo ya. Çok güzel. Sinsi ve sessiz.
Leomord güzel hero ya. Seviyorum Leomord'u. Bayağı güçlü. Bu arada arkadaşlar videoya beğeni atıp kanala da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. yirmi bin aboneye çok az kaldı. Hem benim daha çok şevklenmem için hem de videoların etkileşimi için güzel olacak. Orada bir yirmi sayısını görmek istiyorum çünkü uzun bir süredir. Yaklaşık ben üç senedir video çekiyorsam ilk sene on bin aboneye falan ulaşmıştım. iki senede aşırı yavaş ilerliyoruz. Bilmiyorum bu neden kaynaklı ama. Kanka sor-, sorun bana nasıl geldi? Ben rotasyonumu atıyorum. Turtle'larımı alıyorum. Rakibi düşürüyorum. Canım benim, fiske niye atıyorsun? Bunu da bunu da. Çok güzel. Harika. Midi de açarız. Sağdan Kadita çıkabilir veya diklemeye buradan gelebilir.
Your team destroyed a turret. You destroyed a turret.
Burası boş. Gelin baylar. Gelin baylar.
Okay. Battle spell in cooldown.
Buraya birileri gelecek. Angela gelir diye tahmin ediyorum. Her an gelebilir. Kadita da şuradan kapatabilir. Adama var öyle bir combo attım ki aklı gitti.
Ult is ready.
Geliyorum kanka. Şunu da alacağım.
Our turret is under attack.
Farm konusunda epey bir iyi durumdayız ama kule konusunda kafa kafaya gidiyoruz. Midi de açarlarsa oyunu lehine çevirebilirler.
Ally has slain the turret.
Haydi oğlum. Çok iyisin, hoşsun da ben öyle bir yerde kaldım ki. Ih!
Ally has been slain.
Keşke girmeseydim oraya ya. Fazla hasar yedim. Skill'lerim de yoktu. Helal. Her türlü keser ya. Süper. Benim hatam oldu oraya girmek ya. Tamamen kill isteği. Çok iyi.
Sen nasıl ölmüyorsun lan? Ulan Atlas. Oğlum adam niye korksun? Normal bir şekilde senin üstüne oynuyor. Şu Leomord'un bu kritiği fena ya valla. Can az kaldığında öyle bir kritik çatlatıyor ki. Beyler bir tık tanklarsanız. Çok güzel. Oğlum öyle bir dodge attım ki orada resmen altımda Honda S iki bin varmışçasına bir drift attım yani orada. Atla ata drift attırdım lan ben az önce. Şu anda normalde alakasız bir build kasıyorum ha. Şu üçü okey. Fırtına asla şu build'den sonra alınmaz. Buradan sonra alınabilecek bir item varsa ya bitmeyen savaş olur ya umutsuzluk olur. Veya rakibe göre bir vahşi güç zırhı olarak tankı iyileşebiliriz. Sırf ben keyfine öyle deliliğine fırtına alıyorum. Siz almayın. Tamam kankam. Süperdi bence. Tamam. Angela da girdi içine.
Harika. Süperdi. Temiz bir win ya. Herkes yapması gerekeni yaptı. Haliyle böyle olunca maç güzel kazanılıyor.
Victory!
Ver kardeşim çift yıldızımı benim. Oo, ver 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 yarasın. M V P'mizi almışız. dokuz bir on bir oynamışız. Fırtınalı Leomord kardeşlerim. Yani dediğim gibi arkadaşlar fırtına alınabilir ama bu şeyden almayın. Bu sıradan almayın. İlk item ikinci baltaya da avcı darbesi. Rakibe göre tercih edebilirsiniz. Ben avcı darbesi seviyorum. Yediğinizi de alabilirsiniz bu arada. Ee, ikinci item genelde çok tanki oluyor rakipler. O yüzden zırh delmeyi erken almak önemli. Siz zırh delme ya da bitmeyen savaş tercih edebilirsiniz. Üçüncü item rakibe göre yine bir Atlantis kargısı olabilir. Bendeki gibi veya umutsuzluk olabilir. Umutsuzluktan sonra fırtına alabilirsin mesela. Fiziksel saldırın yüksekse iyi vuruyorsan fırtına çekebilirsin. Ama benim gibi işte böyle avcı darbesi, zırh delme alıp peşine Atlantis alıp sonra fırtına almayın. Hasarınız düşer.